Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ikinci bölüme baş devam, yani Minecraft serimize devam ediyoruz. Şuradan hemen seçelim. Ee, Minecraft oynuyoruz. Bu arada bir yirmi bir sürümünü indirdim. Ama biz bir on altı dünyamızdan devam edeceğiz. Şunu şöyle iyi. Ee, umarım güzel çıkıyordur kameradan. Şöyle bakayım. Tamam ya, şöyle kalsın. Tamam, böyle olur. Neden erken başlattım diye sormayın. Çünkü şarjı bitecek. Bari boşuna gitmesin. O yüzden. Evet. Lan lan ya. Ne biçim kamerasında dur. Arkasında bir tonluk şey duruyor. Ama düşüyor tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu bölümde maden yapacağım. E, önceki bölümde madene inmiştik ama yani bir kasmazsan sevinirim. E, önceki bölüm ben şurayı yaptım ve biraz meşalem var. Şimdi bu meşaleleri alalım. Şuraya bir koy. Bugün bu madene ineceğim ve e, burayı yağmalayacağız. Fakat ondan önce hemen yukarı çıkmam gerekiyor. Şöyle çıkalım. E, <clears throat> kendimize bir tane daha kazma yapmamız gerekiyor. Çünkü kazmamız kırılmak üzere. E, hemen şuradan kazmayı yapmadan önce dur. Şöyle. Şöyle dört tane yapalım. Buraya koyalım. Şuraya da koyalım. Buraya da alalım. Evet, kazmamızı yaptık. Bir kazmamız daha oldu. Ee, şimdi gidebiliriz madene. <clears throat> Hemen gidelim. Umarım demir buluruz. Haydi. Allah Allah ya. Şimdi şunu bir kır. Kılıçla daldım. Lan.
Ne güzel. Burada kalmışlar. Nasıl vurdun lan? Hadi gel, uzatma. Gelir misin? Haydi. Tamam, aldık bunu da. İskelet var. Şunlar gelsin bir. Enderman var. Hayır. Mm-mm. Çok kötü. Kaç. Kaç. Lan. Al şunu, çabuk al, çabuk al. Çabuk al, çok kötü bir durumdayız. Acayip kötü bir durumdayız. Koy şunu. Sadece kaç. Sadece çık yukarı ve kaç. Sadece. Acil. Yarım kalp kaldı. Yarım kalp kaldı. Yarım kalp kaldı, kaç. Çok sıkıntılı. Acayip sıkıntılı. Ama kurtulduk. Ama hiçbir şey bulamadık yani. Mağara boşmuş. Ne olacaktı? Bir de hmm, ben bir video daha çekmiştim. Kayıttayken telefonun şarjı bitti. Yani kameranın şarjı bitti ve yaptığım hiçbir şey kalmadı. Bir de evi büyütmüştük. Böyle olmuştu ev. Ee, ama ikinci bölümde bu sefer böyle olsun yani yapacak bir şey yok. Ee, maden sıkıntılı şu anda bizim için. Çok sıkıntılı. Ee, bu bölümde ne yapacağız? Maden yapacağız dedik. Ama o diğer bölüme kalsın artık. Ağaç toplayalım ve eve bir şeyler ekleyelim ya. Hemen. Ben, ben bunu kazmam. Kazmayacağım da zaten. Sevmiyorum ağaçları. Hemen alalım şuradan. <clears throat> Bu arada olabildiğince yüksek konuşmaya çalışıyorum. Yüksek sesli konuşmaya çalışıyorum. Çünkü videoda sesim çıkmıyor bazen. Bu yüzden Çıktım böyle. Burada en son bir cadı vardı. Şunu. Ah, bulutmuş. Bir de önceki kayıtta bu dağa gelip şuradan şey almıştık. Ah, cadı cadı. Vallahi cadı. Bana geliyor lan. Bana geliyor. Hayır. Git. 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 Haydi. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötüyüz. Acayip kötüyüz, acayip kötüyüz. Ölür müsün? Abi. Eti ye. Yarım kalpte kalacağız kesinlikle. Yarım kalpte kal... Hah. Canımız geri doluyor. Gidiyor. Redstone verdi. Ama ben öleceğim ha. Öl Bak. Hayır, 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 hayır. Yarım, yarım kalpte kalacak kesinlikle. Lütfen. Lütfen. Sakin. Ay, çok kötüydü. Gerçekten öleceğim zannettim. Gerçekten ha. Çok korkuyorum ya bu cadılardan. Hiç sevmiyorum ya bu cadıları. İğrenç canlılar. Hiç hiç sevmiyorum. Bir gram sevmiyorum. Yani şimdi akşam oluyor galiba. Akşam mı oluyor? Yok. Daha olmuyor. Daha olmuyor. Dur, evi kaybettim. Şöyle gidelim. Oluyor oluyor. Hemen uyuyalım. Bu arada benim karakterim Alex olmuş nedense. Neyse boşver. Direkt yemeğe ye. En son yapacak bir şey yoktu. Bunu hala yapamıyoruz ya. Üç, üç tane olmuş derimiz bu arada. Ben nerede inek öldürdüm? Ha. Evet. En son şurada inek öldürmüştük. Evet. Oradan üç tane elde etmişiz. Ben bir kılıç yapayım mı? Balta kaç vuruyor? Saldırı dokuz, beş. Saldırı hızı bir buçuk. Saldırı için sıfır sekiz. Tamam abi, ben baltayı kullanıyorum bundan sonra. Kılıcı da kırıldıktan sonra fırlatıp yok edeceğiz. Yani kırıldıktan sonra onu fırlatıp yok edemeyeceğimiz için zaten otomatikten gidecek.
Şuradan al meşaleyi. Ve şimdi mağaranın derinlerine iniyoruz. Evet dostum. Ne olacağını yavaştan tahmin edebiliyorum. Bunları... Ay ya korktum. Bu ne şimdi? Ya boşuna meşale kaybı ya. La nereden çıkacağız? Hmm. Şuraya koy. Üstü kaz. Yani onun yerine yapabileceğimiz daha çok mantıklı şeyler vardı ama biz neden yapmadık bilmiyorum. Boş ver. Şimdi şuradan çık hemen. Çık çık çık. Bura benim hayatımı bitirebilirdi. Yok olacaktım yani burada. Şuraya geç ya. Ben nasıl blok koyacağım? Hayır diyor bak. Koymayacağım diyor. Niye koymayayım mı? Sen istiyorsun diye mi? Heh, koydum. Lan. Yalnız bir süreden sonra elimin kasları gevşeyecek ve göreceksin neler olacağını. Düşüp gideceğiz. Ben garanti olsun diye. Garanti. Oh. Sana bakmayacağım. Bakmamak istiyorum sana. Burayı şöyle üç blokluk yapıyorum ki kaçabilelim, daha kolay kaçabilelim. Ya. Neyse. Creeper suratı gördüm. Vallahi billahi. Gerçekten Creeper suratı gördüm. Anca kömür ver zaten. Hiç ben demir vereyim şu çocuğa. Şu adama ben bir demir verdi. Ama bir tanecik çıktı yani. Ne işime yaradı ki? Aslında <gasps> abicim ben şöyle geçeyim ya. Hı? Aşağılara inmesem mi? Çünkü sana bakabilirim öyle olunca. Sana bakmayacağım. Önüme falan spam e, ışınlanırsan seni yerim. Lan ya.
Senin kaç kalbin var? Abi meşale koyuyordum ya. Aklımı aldı. Demir. Oh demir. Oh mis gibi bir yer. Umarım damar bulmuşum. <laughs> İyi ki fırınımız var. Buradan daha çıkmaz zaten. Çıkmadı da. Bir şey olmaz yani. Şuradan çıkalım. Gidelim hemen. Ee, kaç tane demir çıktı bize? dokuz demir. dokuz tane. Güzel, güzel. Bak. Bakıyordum. Yiyecekti beni. Şu alta gideceğim. Heh, gel gel. Gel maşallah gel. Gel aferin gel. Evet patla patla. Sen patla. Creeper patla. Creeper buraya gel. Evet patla. Patladı. Tamam. Şimdi bak. Ama bak öyle yaparsanız ben sizin gelmenize yardımcı olamam. Öl. Tamam. Şurada hemen demir var. Gördüm onu. Şurada. Creeper gelme. Demirin üstüne de koymazsın be. Yok. Şunu al. Şöyle şöyle şöyle.
Ee, şimdi bunu nasıl kazacağım? Şimdi şunu kaz, ee, şunu kaz, şunu kaz, şunu kaz, şunu da kaz. Gel bakayım. Ee, seni kırmak zorundayım. Meşalem. Güzel meşalem benim. Oraya ne yapacağım? Hmm. Aslında yapacağın şey buraya koyacaksın. Şunun üstüne çıkman için şunu kıracaksın, şunu kıracaksın. Evet, bunun arkasından bir mağara daha çıktı. Ee, on bir etti. Hayır, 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 hayır. Gelemezsiniz, gelemezsiniz, gelemezsiniz. Abi. Aferin, aferin. Güzel. Şimdi bak, ben burada sakince gezeceğim diyecektim. Ki bir ateş etmezsen sevineceğim kardeşim iskeletim. Güzel iskelet. Şimdi bak, ben oradan geçeceğim. Ben buradan geçerken sen bana ateş edersen ama ben yaşayamam. Bunun farkında mısın? Abi ne oluyor? Şurayı şöyle yap. Bak buraya bunu koy. Şurayı da kapat. Tamam, bu bölümde güzel demir bulduk. Güzel. Çok güzel, alalım hepsini. Ama sen bana bu kadar az verirsen ben bunları ne yapacağım? Bunu da ver. Şunu da ver. Daha var mı? Yok. Zaten de beklemiyorduk. Tamam, o zaman artık buradan bir gidelim artık. Çünkü bir keyfi kalmadı artık. Yani canavarlar bizi öldürecek. Çıkmazsam beni öldürecekler. Çatır çutur yiyecekler beni. Şöyle gidelim hemen. <clears throat> Bakma. Çekilir misin? Aşağı mı indim? Haydi. Kayıp mı olduk? Lütfen. Hayır. Hayır. Kaybolmadık de. Lütfen kaybolmadık de. Mağaranın girişi neredeydi? Çıkışı nerede?
Aa, küçük bir sorun var. Çok küçük. Gerçekten çok küçük bir sıkıntı. Bizim heh, tam buldum. O kadar da sorun etmeye gerek yokmuş. Ve şu an akşam oldu. Benim acilen uyumam gerekiyor. Aa, olmamış daha. Ama bence çok zaman geçti. Çok zaman geçti yani. <sighs> Evet, şimdi fırınımızda yeterince şey var ve on altı demir. Güzel. Ee, o zaman videoyu artık burada bitirelim. Artık bitirelim videoyu arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.